Selamünaleyküm ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. bir Şubat'ta e, Dünyanın Başörtü Günü. Sosyal medyaya çok soru geliyor. E, mesela e, yani nasıl güç bulabilirim, nasıl tesettür seçebilirim, e, benim çocuğum nasıl destek edebilirim e, ya da ona tesettür nasıl sevdirebilirim. Bu şekilde bir programlar inşallah e, yapacağız. İnşallah birkaç tane e, soruları cevaplayacağız. E, bugün benim kızımla e, beraberiz. Kızım Asiye e, ve elhamdülillah Asiye bayağı e, ya kaç, altı, beş altı yıl önce e, şey karar verdi ve başörtü kullanmaya başladı. E, başladı. E, ve bugün inşallah e, onun hikayesi bize anlatacak. E, daha önce aslında biz e, bu şekilde bir program yaptık. E, benim Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Ya belki iki yıl önce ama tabii ki artık iki yıl geçti. Büyüdün, farklı şeyler falan e, artık yapıyorsun. O zaman inşallah e, başlayalım. Bismillah. Hoş geldin Asiye.
Hoş bulduk.
Ee, bazen benim akrabalarım, ailelerim bana soruyor ya siz mi zorlandınız ya neden o kadar küçük yaşta karar verdi? Ee, anlat bakalım ne zaman e, başladın, ya kullanmaya başladın başörtü ve e, ya nasıl seçtin?
Kesinlikle benim seçimimdi. İnatçı olduğumu söylenir. altı yıl önce üçüncü sınıfın başlarında falan kapandım. Ee, kendi seçimimdi ve şey herhalde e, o zamanlar annemin de, de yani daha önce bahsettiğimiz gibi e, bir proje yapıyorduk bir kitapla ilgili. E, ondan da ve ailem içerisinde başörtü kullanan işte halalarımdır, annemdir falan işte esinlenerek birazcık e, özenerek de ben kapanmaya karar verdim. E, Tabii o zamanlar hani küçüktüm, belki tekrar açılır falan dendi ama e, altı yıl oldu. Hiç aklımdan geçirmedim. Çok da sevdiğim, hani artık benim bir parçammış gibi hissettiğim bir şey olduğu için gerek duymadım.
Hı hı. Bir tane proje yaptık e, ve kitap beraber okuyorduk.
Hı hı.
Yani bir role model vardı, güçlü bir Müslüman kadın falan da sanki güç buldum biraz. Çünkü o kitap bitirdikten sonra e, o an sanki e, ya karar verdin. Ya öyle ben öyle hissettim aslında. Neden bahsediyorum? Çünkü role model, role model'lar çok önemli gerçekten. E, özellikle bu zamanda ya başka Müslüman kadınlar, bayanlar, sporcu, doktorlar, fenciler, yazarlar falan. Bence e, bizim kesinlikle bizim çocuklarımız hayat role model olarak e, onlara göstermemiz lazım. Karar verdim. E, anne ben <laughs> ya anne baba e, ya Ya kapanacağım öyle bir şey söyledin. Sonra biz tamam bekleyeceğiz yani bakalım olacak mı olmayacak. Çünkü daha önce hala küçüktün yani bazen e, evde pratik gibi yaptın yani takıyordun bir gün sonra olmadı sonra neyse. Ben aslında ben öyle düşündüm öyle olacaktı ama olmadı yani maşallah e, altı yıldan beri maşallah sürekli kullanıyorsun.
Evet.
E, nasıl oldu? Eve şey pardon okulu döndün e, sonra okulda ne oldu?
Okuldaki tek kapalı kız bendim o ara, yani o zamanlar içerisinde. Bir süre sonra özellikle hani benim sınıfımdan falan benimle daha çok yakın olan arkadaşlarım da kapanmaya başladı. Hani e, çok da hoşuma giderdi çünkü hani bazen işte sadece o gün kapalı gelen arkadaşlarım olurdu. Hani ondan sonra bir daha yine başını açmayan arkadaşlarım da oldu falan. Çok hoşuma giden bir olaydı.
Ya elhamdülillah ya biz çok sevindik gerçekten çünkü ondan sonra e, ya mesela dördüncü sınıf kadar sanki ya, ya dördüncü sınıftan mezun ettiği zaman sanki e, altı yedi tane e, arkadaşlarınız vardı elhamdülillah.
Evet.
Yani ya bir desteği vardı, bir grup vardı elhamdülillah. E, ya çok sevindik. Genellikle okulda e, senin tecrübe ya olumlu oldu. Acaba bir olumsuz anlar var mıydı?
Çok şükür zaten okulumuz böyle şeydi hani bu tür şeylere açıktı ve hiçbir olay yaşanmadı okulda. Olay hani okul dışında işte ne bileyim sokakta böyle babaannemlerde vesaire bu tür şeyler yaşandı. Ee, bir süre sonra artık hani alıştık veya ki duymamazlıktan gelmeyi de öğrendim. Zaten bir süre sonra hani insanın bu tür şeylere de alıştığını belki görmemezlikten gelme hani gereği falan duyuyor. Pek önemsemiyorum.
Ya anne olarak o benim için çok zor oldu yani çünkü e, biz ilk buraya taşındığı zamanı e, kesinlikle kişiler bayağı ya sen daha küçük zamanda mesela dört yaşında beş yaşında bazı biz dışarıya çıkarken o e, ya başörtü takmak istedi sonra sokakta çok laf söylediler ve özellikle bir çocuğa ya da çocuğun yanında bu şekilde bir şey söylemek için benim için çok üzücü. Sonra e, ya tabii ki ya bir iki tane olayımız oldu aile olarak. Yani sen karar verdikten sonra e, bir farklı bir durumlarımızdan geçtik. E, zor, zor anlar da var. O zaman o zor anlar e, ya nasıl nasıl devam ediyorsun? Nasıl güç bulabilirsin? Ne, mesela çünkü bazen belki başka birini ya tesettür ya da başörtü kullanmak istiyor ama o andan korkuyor. E, o zaman o anlar varsa ve genellikle oluyor, nasıl devam edebilir?
İnsanların dediklerinin belki bakışlarının üzerinde bir etkisi oluyor ve aşırı zor bir şey. Hani böyle kolay algılanabilecek bir şey de değil. Ama e, herhalde hani doğru olduğuna inandığın bir şeye başladığında veya hani yola çıktığında bir süre sonra alışıyorsun veya ki gerçekten doğru olduğuna inandığın için hani o senin için önemli bir şey oluyor ve hani kararını veriyorsun.
Ben de aynı fikirdeyim yani çünkü biz Allah için yapıyoruz ve elhamdülillah Allah bizim için iyilik istiyor ee, ve Ya insanlar biz birbirimize saygı duymamız lazım. O zaman biz onlara saygı duyuyoruz, bize onlar da saygı duymaya gerekiyor. Elhamdülillah. Tabii ki destek de çok önemli. Ee, ama e, en sonunda her zaman ya bir iki kişi ya bilmem ya bir şey diyecek ya ben onu biz hazırlamamız lazım. Ondan sonra nerede güç bulabiliriz mesela? Ya bu anlarda kimle konuşuyoruz ki ne, nasıl daha iyi hissedebilirsin?
Bu tür anlarda hani ilk söylediğiniz kişilere veya ki, e, örnek aldığınız kişilere dönmeniz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü hani eğer ilk başta kapanmak için gücü onlardan bulduysanız neden geri onlara dönmesin? Hani gerek bir insan olabilir, gerek bir kitap olabilir, gerek hani nereden esinlendiysen bence oraya geri bir dönüp hani bir dakika ya ben daha önce de böyle bir şey yaşadım. Ben ilk başta kapanmaya kar-, karar verdiğimde hani ben bundan göç, güç aldıysam, bundan destek aldıysam neden geri dönüp tekrar almıyorum? Bir de destekleyen insanların yanında olmasına, şey, yanında bulunman gerektiğini düşünüyorum hani.
Ve biz biliyoruz yani herkes için böyle bir şans yok. Mesela bazen aileleriniz e, belki hiç kimse e, başörtü kullanmıyor ya da belki e, İslam'da inanmıyorlardı.
Hı hı.
O da o durumları var. Mesela benim ailemde öyleydi. Ya Hristiyan bir ailede büyüdüm. Sonra Müslüman oldum. Tabii ki benim ailelerim hiç kimse yok. E, mesela başörtü e, olarak e, o anlarda e, benim tavsiyelerim tabii ki yani başka bir role model, başka bir yerden bulmamız lazım. Belki bu video ya başka inşallah gelecek videolarda bir güç bulabilirsiniz. E, ya da e, ya İslam'ın kadınların hikayeleri, mesela sahabiyetler ya da başka bir hocalar falan ve çünkü maşallah e, tabii ki eğer yanında hiç kimse yoksa tabii o daha zor. Ama başka o kadar güzel hikayeler var ve biz o güç bulabiliriz. Çünkü e, kesinlikle yalnız değilsiniz. E, ve inşallah e, başka kardeşleriniz var, yani onu bulabiliriz. Ona özellikle söylemek istiyorum çünkü o his ben çok iyi anlıyorum. Ama kesinlikle doğru, Asiye neydi de çok doğru. E, ya yanında o kim varsa belki bir arkadaş, belki bir akraba, anne, baba falan da bir destek çok çok önemli. Bu son yılda e, maşallah e, sen çok özel bir şey e, ve güzel bir şey, e, başörtü olarak bir şey yaptın. Anlat bakalım.
Kalila markasının bir başörtü dizayn yarışı vardı. Ben de katıldım ve birinci oldum. Çok da hani hoşuma giden bir şeydi.
Aha.
Çünkü, e, çizim ve tasarım yapmak zaten hayatımda çok önemli ve çok da sevdiğim bir kısmı. Benim hani parçam olan bir başörtü tasarlayabilmek de çok önemli ve çok da güzel bir şeydi.
Çizdin ve en sonunda başörtü olarak yaptılar değil mi?
<laughs> Evet.
Ya ve satılıyorlar elhamdülillah yani. Evet, çok güzel, çok heyecanlı oldu bu ve bu e, senin yaptığın, diz, ya, dizayn ettin.
Evet, evet. Tasarım.
Modalar, farklı renkler ama tarz da çok önemli. Ya kişiden kişiye değişebilir. E, çünkü bu E, herkesin e, ya tarz, e, tesettür, başörtü içinde ya ekliyorlar.
Yani zaten hani insan olarak hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Eğer o kadar farklı yaratılmışız ki hani, e, gerek işte kıyafet olsun, tesettür olsun. Yine herkesin, yani kimsenin tesettürü birbirine benzemiyor. Ve, e, tesettüre yansıttıkları kişiliklerden bir tanesi de eğer kapalıysan başörtün. Başörtü stilinin gerek kullandığın renkler olabilir. E, hani bağlama şekilleridir. Herkesinki farklı veya herkesin, e, hususi bir seçimi ve hani bu yüzden çok önemli olduğunu da düşünüyorum.
Ve çok hoş bir şey. Özellikle e, çünkü bazen mesela ben bunu çok e, hatırlıyorum, iyi hatırlıyorum. Mesela ben Müslüman olduktan sonra insanlar bana çok sordular. E, ya ama ya moda, ya kıyafetler, farklı tarzlar falan nasıl e, nasıl ya senin bir parça, bir fikirle falan nasıl tesettür ile olabilir? Ve dedim ya renklerden, kıyafetten, başörtü farklı falan da olabilir. O zaman o bence çok ya hala style ve bir moda tarz falan var yani olabilir, yani onu söylemek istiyorum. O zaman Asiye, mesela eğer birini e, başörtü kullanmaya başlamak istiyor, e, ona neyi tavsiye edersin, neyi söylersin?
Basit değil. Hani gerçekten hiç kolay bir şey değil. O gücü ilk başta bulman gerekiyor. Ve arada bir hani böyle şey olacak ya ben neden kapandık? Hani neden kapandım, ne yapıyorum ben yani? Aşırı zorlanacağım, böyle depresif bir hale de düşebileceksin. Hani çok normal bir şey. Allah da diyor hiçbir, hiçbir şey basit değil. Ama senin için kolaylaştıracağım diyor işte, gerek bir şey öğrenmek olsun, gerek farklı durumlarda olsun. Hani bir süre sonra eğer gerçekten istediğim buysa kolay geliyor veya ki, e, ha, kullanabilmen için veya devam edebilmen için kendine işte kendince bir sebep arayacaksın.
Yani güzel arkadaşlar, e, güzel rol modeller, onlar ne kadar önemli mesela?
Evet. Gerçekten çok önemli çünkü hani fark etsek de etmesek de, e, insan, kimlerle takılıyorsak veya kimlerle iletişime geçiyorsak fark etmeden onlardan da bir parça topluyoruz ve kendi kişiliğimizi oluşturuyoruz. Haliyle de, e, yanında bulunduğumuz insanların hani ne kattığına da gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor.
Ve e, ya ben de çok iyi biliyorum. E, yani bazen hiç kimse yok, bazen yanında hiç kimse yok ama o andan elhamdülillah bu programları yapıyoruz. İnşallah e, izleyeceksiniz. Eğer özel bir soru varsa tabii ki yorumlarda yazabilirsiniz. İnşallah onlar da tabii ki ben eklemeye çalışacağım. E, eğer merak ediyorsunuz, kesinlikle bunu tavsiye ederim. Ya bir gün gidin ve deneyin, e, deneyin pardon. E, yanında belki bir arkadaş varsa belki bir gün beraber bir yere gidebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Ya yanında birini olsun ya da e, nerede rahat hissedeceksin Ona ilk başlayabilirsin, deneyebilirsin. Sonra iki gün, sonra üç gün ya da başka bir yer, başka zaman bir saat falan da yavaş yavaş olabilir. Bazen e, hissediyorsunuz ya da bazen duyuyorsunuz ya hemen e, eğer karar verirsiniz o zaman olması lazım ya yüzde yüz falan da ama aslında öyle değil yani yavaş yavaş deneyebilirsin, bir güç bulabilirsin. E, ve hiç unutmayalım ya dua çok önemli. E, o zaman sizin için de e, bir dua ediyoruz inşallah. Allah her zaman biz doğru yolu göstersin, güç versin, bize yardım etsin inşallah.
Amin.
E, bu program inşallah beğendiniz. E, beğenirsiniz inşallah. E, like <laughs> yani beğen ve inşallah e, takip edin. İnşallah yeni programlarımız geliyor. Selamun Aleyküm.